Ne işin var senin burada?
Ay Cemre, yavrum. Bari anan seni ikna et. Yaşlı başlı bir kadınım ben. Nereye giderim, ne yaparım? Daha torunun acısını yaşayamadan hayvanlar gibi sokağa attı beni yavrum.
Ya ben? Ben yaşayabildim mi kardeşimin acısını? Ben seni çok iyi biliyorum Neriman Hanım. Senin derdin gerçeklerin ortaya çıkması değil. Sen insanı en savunmasız anında sırtından vurursun.
Bak bak bak. Laflara bak. Nankör. Benim oğlum büyüttü seni. Benim oğlum babalık yapmasaydı sana kim bilir hangi kapının önünde pas bastım be.
Benim babam dünyanın en iyi insanıydı. İyi ki o babalık yapmış bana. Ama sen merak etme. Ben bir ömür minnetle anacağım onu.
Kızım, bari onun hatırına sokaklarda koyma beni. Heh. Bu yaştan sonra nereye giderim ben?
Ya sen Ceren'in hayatını bitirdin. Benim hayatımı mahvettin. Ya sen şimdi ne yüzle yalvarıyorsun bana ya?
Cemre, ne yapayım ben bu saatten sonra kapılarda dilenci mi olayım?
Ne halin varsa gör be.
Kızım ne yapayım? Kapılarda dilenci mi olayım ben? Cemre! Ay, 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 ah.